Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Biz kadınlar depremin ilk gününden beri hayatımıza tekrardan üretim, sanat, eğitim ve sporu getirmek için mücadele ediyoruz.
Çok uzaklarda bir şehirde yıkım vardı. Buradan gönüllerimizin içinde olabildiğimizi görmek, orada ne yapacağımızı düşünürken çaresiz bir şekilde, insanlığa faydalı bir şekilde hareket eden biz kadınların gücüyle bu şehri bir daha yeniden inşa edeceğimizi inandırabilmek bizim için çok kıymetli. Gönülden gönüle iyilikle.
Bu defne kokan kadınlara büyük alkış, önünüzde saygıyla eğiliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şu güzel kadın kamera çekmeyi bıraksın, bir gelsin şöyle.
Sanat hepimizi iyileştirecek.
Hatay'dan buraya umutlu günler koydum. Biliyorum uzak görünüyor ama kim bilir belki birazdan uzanıp dokunursunuz.
قلت له ريشاتك وين؟ قال لي فرفاط الزمن. عصفور وطلي من الشباك وقال لي يا لولو خبيني عندك خبيني دخلك يا لولو، خبيني عندك خبيني دخلك يا لولو.
Erkeklerin egemen olduğu düzende sofraları ben kuruyorum, kaldırıyorum. Her gün ne pişireceğimi düşünüyorum. Aklımın ipleri çekiştiriyor.
Bilirim, iyi bir şarap çıkmayacak bu sevdanın bağından. Gözlerim senin boşluğunda kaldı. Benimki dar, havasız.
Kendimi tutuyorum. Tutuyorum dilimin ucunda bekleyeni. Bu bekleyişe şiir diyor kimileri.
Bizi birleştiren acıların şifası yok. Biz hala varız. Yaşamlar sizin desteğinizle beraber mücadelemizle devam ediyor.